Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Seyit Ekber Tanrı'da. Bugün kaybetmek ve korku üzerine biraz konuşmak istiyorum. Hayat bazen aniden bir boşluğa düşmüş gibi hissettirir insana. Önünde hiçbir şey yokmuş gibi görünür. Ayaklarının altında sanki zemin kayar. Kafanda binlerce düşünce çarpışır. Korku gelir, endişe gelir. Belirsizlikle baş başa kalmaya başlarsın. Ama işin aslı sırrı şurada. Bu boşluk aslında sana bir fırsatın kapısını aralayan bir ışıktır. Kaybetmek, eksilmek gibi görünse de sana bir mesaj verir. Dur burada, bir nefes al. Dikkatle etrafına bak, kendi iç sesini dinle. <clears throat> Her kırık yol sana kötü bir şeymiş gibi gösterir ama bu boşluk seni durdurmak için değil, ileriye itmek için bir güçtür. Hissedebildiğin her sıkışma, her endişe, içindeki gücün bir tetikleyicisidir, bunu unutma. Bazen korkarsın, ne yapacağım diye kendi kendine sorarsın. Korku seni hazırlar. Kaybın ortasında hissedilen bu tedirginlik aslında bir fırsatın habercisidir. Enerjini toplamak, sınırlarını test etmek ve ileri adım atmak için seni uyandırır. Boşlukta tek başına gibi hissedersin ama aslında yalnız değilsin. Her kayıp seni sen yapan parçaları birleştiren bir güçtür. Seni güçlendirir. Eski alışkanlıklarını kırar. Eski sevmediğin hayatın alanlarını yıkmaya başlar. Bu acımasız gibi görünür ama asıl amaç seni daha dayanıklı, farklı bir noktaya taşımaktır. İşte tam o anda şunu fark etmen gerekiyor güzel insan. Kayıp, korku asıl eksilme değil, güçlenmenin başlangıcıdır. İçindeki enerjiyi için tam adım atmak için, büyütmek için bir yol kılavuzudur seni. O seni cesur yapacak ve boşlukları ortadan kaldırıp içindeki enerjiyi ortaya çıkartmaya yarayacak bir güçtür. Her nefes, her düşünce, her adım seni bir adım taşıyacak hale getirir. Onun için korkuyu kaybetmeyi başarının doğal bir kardeşi gibi görmeye başladığın zaman, o zaman hayattan dersler çıkartıp kendi için önünde yol almaya başlayacaksın. Ama bunu nasıl ve ne şekilde yapacağını birazdan anlatacağım. Dediğim gibi bunları yönetmeyi öğrenirsen ve bunlardan çıkartacağın dersleri öğrenmeye başlarsan o zaman kazanmaya başlarsın. Dediğim gibi ayaklarının altındaki zemin kayıyormuş gibi hissedersin, titrersin. Kafanda düşünceler birbiriyle çarpışır. Acaba ne olacak sorusu sürekli beyninde yankılanmaya başlar. Ama cevap hemen gelmez, onu da söyleyeyim. İşte şu noktada şunu fark etmen lazım. Kaybın görünmez bir gücü vardır. Bu kötü değildir, iyi bir şeydir. Kayıp bir sınavdır. Eski alışkanlıkları, güven alanlarını birer birer yıkar. Önceden oluşturduğun şeyleri senin için yok etmeye ve yeni var olacak kimliğini oluşturmak için seni tekrardan inşa etmek için yarar. Ama aynı zamanda bu seni bir yol açmak için de hazırlamaya başlar. Her kırık, her dökük, her kayıp seni harekete geçirecek bir enerji patlaması noktasına getirir.
Duygular bu an noktada karmaşıklaşır. Korku gelir, endişe gelir. Bunlar seni yıkmaması lazım. Seni uyandırması lazım. Kaybetmenin ortasında hissedilen o sıkışma aslındaki içindeki gücün ne kadar büyük olduğunu hissetmeye başladığın andır. Eğer bunu hissetmeye başladığın zaman bir zıplama rampası görevi yapar. Zihninde bir savaş başlar. Geçmişin alışkanlıkları, eski başarılar, eski güvenlikler, eski konfor alanında tutmak için egon seni orada sürekli korkular önüne serer. Seni yeniden inşa etmeni engeller. İşte bunun için buna kapılmamalısın. Dikkatle bakarsan her kayıp aslında bir ipucudur. Bir eksilme rehberi değil, bir tamamlama rehberidir. Bazen kendini yalnız hissedersin ki biz de hissettik zamanında. Boşluk derin ve sessizdir, yalnızlıktır. Ama içindeki güç, bu sessiz güç kendine doğru ifade etmeye başladığın ve anlamaya ve görmeye ve anlamlandırmaya başladığın anda seni sınırlarının aslında kendin koyduğunun farkına varacaksın. İşte tam o anda fark edersin. Kaybetmek sadece bir eksilmek değil. O seni daha dikkatli, daha güçlü, daha hazır hale getirecek bir süreç olduğunu anlarsın. İçinde hissettiğin bu karmaşayı biz de zamanında hissettik ve hala da hissediyoruz yeri geldiği zaman. Ama ona bakış açını değiştirdiğin zaman zihnin artık bir kayıp değil, yeni kimliğini oluşturmaya yarayan bir olgu, bir olay olduğunu anladığın zaman onu sevinç ve coşkuyla karşılayıp kucaklayacaksın. Biliyorum hayat seni zorlayacak, bizi de zorladı. Çoğu insan gibi geri çekildim ben de zamanında. Ama şunu unutma, bu bir sınav. Hiçbir sınava girmeden başarıyı elde edemezsin. Korku geliyorsa doğru yoldasın demektir bak. Sınırlar görünür hale gelmeye başlar. Eski güvenlik alanlarının duvarlarını fark etmeye başlarsın. Ve içindeki artık o duvarlardan kurtulup o sınırların bir adım ötesine adım atma hissi doğar. Ayaklarının altındaki zemin artık daha güvenli hale gelir. Ayaklarını zemine sıkı basmaya başlarsın. İçinde seni durdurmak ister gibi egoların, eski alışkanlıkların gelecek. Ona kesinlikle kulak verme. Çünkü içindeki gücü fark etmeni engelleyip konfor alanında tutmaya ve alışkanlıkların içerisinde kaybolmanı isteyecek. Bunu yapmamalısın. Bunu yapabilir miyim diye kendinle şüpheye düşmeye başladığın anda korkuların galip gelmeye başlayacaktır. Onun için o şüphelerin, o tedirginliklerine kulak asma. Daha güçlü yapmadığını göreceksin kulak asmadığın zaman. Kendine meydan okuma fırsatı ver. Bu alanlarda alışılmışın dışına çık.
Bir adım at, harekete geç. Boşluk derin olacak, bak karanlık olacak, bilinmez olacak. Kendini yolda kaybolmuş küçük bir çocuk gibi hissedeceksin ama bunlara aldırma. Sen sadece ilerlemeye devam et. Kontrolünü bir süre sonra bunlara kulak asmadığın zaman eline aldığını fark edeceksin. Bunu unutma. Bu ritim seni hareket ettirecek, seni hazırlayacak, bir mancınık haline getireceğini anladığın zaman teste ve sınava girdiğini ve bunun da geçici olduğunu anlayacaksın. Ve bu sınav sonucunda başarılı olduğun zaman aldığın ödülün hazzını düşünerek ve hissederek hareket edeceksin ki korkularının ve kaybının üstesinden gelmeye başlayacaksın. Çünkü seni bu her zaman içinde bulunduğun bu alışılmışlık duygusunun ötesine taşıyacak. Kendi sınırlarının dışındaki hayatın rahatlığını, güzelliğini görmeye başlayacaksın. Bunda tabii ki de rahatsız olacaksın. Tabii ki de korkacaksın. Çünkü bunlar insanın doğal fıtratında ve yaşamın içinde var. Ama bunlara kulak asmamalısın. İçindeki enerjiyi hissetmelisin. Ve fark edeceksin ki bunu kaybının içinde aslında büyümene fırsat veren gizli güçlü tohumlar olduğunun, saklı olduğunun farkına varacaksın. Bazen karşına bir kapı çıkacak. Görünmezdir bu ama hissedersin. Kararsızlık gelir, tereddüt gelir, adım atman gerekir. Ama adım atmamak için korkuların o gizli, sinsi sığınağından çıkıp seni tekrardan boğmaya çalışacak. İşte o anda şunu fark etmen gerekiyor. Ben bu kapının ardındaki kendimi, istediğim şeyleri bulmak istiyor muyum diye sorduğun zaman o korkuları üstünden bir elbise gibi çıkarıp attığında kalbin, nefesin hızlı hızlı atmaya, soluğun kesilmeye başlar gibi hissedeceksin ama lütfen korkma. Bunu attığın anda üzerindeki ne kadar o ağır, görünmeyen yükler varsa hepsi eski alışkanlıklarının, eski beğenmediğin hayatının sana yapmış oldukları yüklerdir. Bunları attığını gördüğün zaman aslında bunun yersiz olduğunu anlayacaksın. Panik gelecek, öfke gelecek, şaşkınlık gelecek. Hepsini yaşadık arkadaşlar. Hepsini buradan başarılı olan insanların hepsi bu süreçlerden geçti. Ve hepsi bu konuda devam etmeleri gerektiğinin farkında oldukları için yollarına devam etti. Ve bunları kendilerine bir itici güç olarak kullandı. İçinde senin yükselen bu enerjiyi, bu sesi duymadan korkularına rağmen hareket ettiğin zaman gökyüzünün artık o kadar karanlık olmadığını, hayallerinin artık o kadar da uzak olmadığını, gerçekleştirilemez olmadığını anlamaya başlayacaksın. Her adım attığında ritmin değişecek. Kalbinin atışı hiç olmadığı gibi farklı atmaya başlayacak. Nefesin hiç almadığın, ciğerlerini hiç hissetmediğin gibi hissetmeye başlayacaksın. Çünkü içindeki yapmak istediğin şeyi yapmak için hareket ettiğinden dolayı evren, Yüce Yaratan'ın sana vermiş olduğu enerjiyi hissetmeye başlayacaksın.
Bu seni cesaretlendirecek. Korkularına rağmen adım atmayı öğrendiğin zaman durmadan ileriye git diyeceksin içinden. Ve her nefesin yeni bir doğuş gibi, yeni bir bebeğin anne karnından çıktıktan sonra aldığı ilk nefes gibi o havanın tazeliğini, boğulmuş olan, daha önceden boğulmuş olarak hissettiğin havanın tazeliğini, canlılığını, ferahlığını hissetmeye başlayacaksın. Evet, bu kolay olmayacak ama bunu fark edebilmen ve korkularına rağmen, kayıplarına rağmen devam ettiğin zaman ortaya çıkacak bir durum olacak. Her adım seni zorlayacak gibi görünse de aslında seni daha kuvvetli, daha güçlü ve hedeflerine daha yaklaşılabilir bir hale getirmek için atman gereken bir adım olduğunu görüp anlayacaksın. Evet, korkular ve kayıplar insana acıdır ve acının silahı vardır. Çoğu insan bunu hissetmek istemez. Ama senin için bir silah nasıl insanı koruduğu gibi, namusunu, ırzını, malını, canını koruduğu gibi koruyorsa aynı zamanda insanı öldürebilir. Yani bu acıyı nasıl kullanacağını, nasıl yönlendireceğine bağlı kalacak. Çünkü her his seni güçlendirmek için bir tetikleyici mi olacak, yoksa kader dediğin, içinde bulunduğun o kıtlık, o boşluğun içine daha da mı itecek? Bu hisleri senin ne şekilde kullandığına, ne şekilde yönlendirdiğine bağlı kalacak. Çünkü korku gelecek, öfke gelecek, hissizleşeceksin, aptallaşacaksın ama bunları nasıl kullanıp nasıl yönlendirdiğine bağlı olarak acı seni ya pasif bırakacak ya da harekete geçirecek. Her nefeste, her adım attığında o acıyı hissettiğin zaman onu nasıl yönlendireceğini bilmelisin. Boşluk daha da görünmeye başlayacak. Daha dikkatli olacaksın ama bu sefer. Her kayıp, her hayal kırıklığı seni daha dikkatli ve farkında yapar hale gelecek. İçindeki bu gücü acının gölgesinde kendini gösterecek. Sen fark etmesen bile enerji hareket haline gelecek ve seni ileri adım atmaya zorlayacak. Dışarıdan bakınca her şey kaotik gibi görünecek. Birçok sana insan acıyacak, küçümseyecek ama bunlara kulak asmayacaksın. Acının yol verdiği bir rehber gibi kullanmayı öğrenmelisin. Bu bir içsel motivasyondur, içsel disiplindir. Adımlarını titrek olabilir ama kararlı olabilmesi için o titrek adımları atmak zorundasın. Her nefes aldığında boğulabilir gibi hissedebilirsin. Ama bunu yapabilmen için ona <clears throat> nasıl söyleyeyim, daha derinden hissederek ilerlemelisin. Ve kaybın senin eksikliğine değil, aslında senin ruhuna iyi gelecek şeyleri aramana yol verecek bir güç olarak görmelisin. O seni içindeki canlı haline daha da canlı hale getirecek. Daha doğrusu içindeki cansız halini canlı hale getirmeye başlayacak. O banallikten, o boğulmuşluk hissinden kurtulabilmek için üzgünüm, bunları yapmak zorundasın. Acıyı seni doğru yerlere götürecek bir silah gibi, namusunu, ırzını koruyacak bir araç gibi kullanabiliyor olmalısın. Sürekli acı çek demiyorum, acılarla beslen, yorul demiyorum ama kaybettiğin zaman ya da korktuğun zaman acılar çekeceksin. Bu başarının doğal bir sürecidir. Başarılı olan, dediğim gibi, her insan bunları yaşadı, yaşayacak da ama bunlara katlanabilen ve bunlara kendisine göre itici bir güç haline getirebilen insanlar başarıyı yakalamış olan kişiler olduğunu göreceksin. Bununla ilgili birçok örneği var. Bunları tek tek sana anlatmama gerek yok ama neler olduğunu araştırıp görmek istediğin zaman birçok başarılı insan hayatlarında birçok kayıplar, birçok korkular yaşamasına rağmen bu kayıplarından, bu korkularından, bu acılarından ders çıkarıp hareket etmiş olduğunu ve eninde sonunda başarıyı yakalamış olduğunu görecek. Korku ilk insandan son insana kadar en eski dostumuz ve en büyük düşmanımızdır, bunu unutma. Önünde durur, seni durdurmaya çalışır. Ama işin sırrı şu: korku seni pasif bırakmak değil aslında. Seni teyakkuzda tutmak ve harekete geçirmek üzere olan bir varlıktır. Hisset, nefes al. Her adımında titreyecek belki ama ilerlemeye devam et. Karar vermek <clears throat> zor gelir bazen. Adımları atarken kalbin hızlı hızlı titrer. Ama durmamazsın, ilerlemek zorundasın. Korkunun ortasında en derin boşlukta bir enerji yükselir. Sessizdir ama güçlüdür. Kaybın ve belirsizliğin ortasında hissettiğin o tedirginlik aslında sana daha farkında olmanı, daha dikkatli ve güçlü olmanı yardımcı olur. Her nefes, her düşünce seni sınırların ötesine taşır. Geçmişin güvenli alanları artık yok. Eski alışkanlıklar artık işe yaramaz. Zaten istemiyorsun. Ama korku seni durdurmak yerine uyandırır. Bak, bunu uyandırmasını sağlamalısın. Korktuğun zaman yanlış bir şeylerin gittiğini farkına varmalısın. İçindeki cesareti her boşlukta güçlendirir. Zemin dengesizse dikkatli olduğun ve onu doğru kullanmasını öğrendiğin zaman daha güvenli hale gelmeye başlar. Korkunun getirdiği tedirginlik aslında seni uyaran ve hazır ol, her an bir şey değişecek, bu konuda önlemini al demektir. Buna göre içindeki gücü ortaya çıkartmaya yarayan bir araç olarak gördüğün zaman kayıpların, belirsizliklerin, korkuların aslında senin gelişimine katkı sağlayan bir arkadaş, bir kardeş olduğunu düşüneceksin. Tabii ki de düşüncelerin bulanıklaşacak ama senin bunun farkına vardığın an bunları berraklaştırmak için oturup önündeki korkulara değil, ileride yaşayacağın hayata, elde edeceğin kazanımları düşünerek ve bunları hissederek kalbindeki o coşkuyu arttığını göreceksin. Korkunun ortasında harekete geçmek bile artık bir zorunluluk haline geldiğini fark edeceksin. Her adım seni sarsacak biliyorum. Korkunun stresi, acısı, belirsizliği insanı Eğer yanlış kullandığı zaman depresyona, anksiyeteye ve daha birçok psikolojik bunalıma iletir. Ama korkuyu kendine itici bir güç, kendini geliştiren bir araç olarak görmeye başladığın zaman aslında bunun bir lütuf olduğunu ve seni güçlendirmeye yarayan bir arkadaş, zor ama iyi bir antrenör olduğunu bilirsin. Dünyanın en iyi antrenörleri çok çalıştırdığı insanları zorlayan, onlara fiziksel anlamda yoran kişilerdir. Ama hepsi buna minnettardır. Neden? Çünkü kendi gelişimlerine katkı sağladığı için. Benim sana tavsiyem bu konuda, benim sana tavsiyem ey güzel arkadaşım, korkuyu başarının, zenginliğin, bolluğun, bereketin bir kardeşi, onu sana doğru getiren bir itici güç olarak görmeni tavsiye ediyorum. Ve kayıpların da aslında hiçbir şey kaybetmez insan. Kaybettim dediği şeyi belki parasını, belki malını kaybedebilir. Canını ve aklını kaybetmediği müddetçe hiçbir sorun yok. Sağlığını da bir dönem kaybedebilir insan ama bunun karşılığında buna eş değer başka bir şey alırsın. O eş değer şeyi gördüğün zaman ve bunun farkına vardığın zaman aslında hayatta istediğin her şeyi elde edebilecek gücün farkına varırsın. Onun için kaybetmekten veyahut da korkmadan hareket edebilmeyi öğrenmen gerekir. Kaybettiğin zaman düşüncelerini doğru kanalize ettiğin zaman aslında o senin olmak istediğin hayata doğru yönlendiren bir olaylar zinciri olduğuna farkına vardığın zaman bunun için Allah'a, evrene veyahut da Tanrı'ya şükredeceksin. Ve bunun senin için seni geliştiren iyi bir şey olduğunu fark edeceksin. Şunu unutma, herkesin de bildiği bir laf vardır. Seni öldürmeyen şey güçlendirir. Bunu unutma. Her kaybın aslında başarını götüren anahtarları, merdivenlerin bir basamağıdır. Beni şu ana kadar sabrederek dinlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Selametle.